Yaparız çabuk çabuk geziyoruz Ankara çubuk diyoruz. Sağ tarafımda ve sol tarafımda tam 70 yıllık evli bir çift var. Bunlar turşucular kralı değerli izleyiciler. Gel Haruncuğum sizi evde ağırlayalım dediler. Gördüğünüz gibi turşuyu da önümüze sermişler. Fair play centilmenlik yapıyoruz. Sol tarafımdan annemden başlıyorum. Anneciğim isim nedir?
Fadile Benli.
Vadile.
Fadile.
Fadile mi Vadile mi?
Fadile. F ile.
F ile başlıyor.
Evet.
Fadile. Değişik bir isim.
Fadile. Evet, değişik bir isim.
Kim koymuş bu ismi?
Belki yok. Büyük babaannem koymuş.
Sülalede var mıymış hiç?
Hiç yok.
Ne anlama gelir?
Bilmiyorum ki, o çok sevmiş böyle bir ismi. Bir hanımın yanında kalıyormuştu. Onun kızının ismi Fadile'ymişti. Bana da onu vermiş.
Annem hiç baktı mı sözlüğe, torunlara falan baktırıp şu Fadile ne anlama gelir?
Yok yok. Ama nüfusta da Ayşe diyerek geçer.
Ama sen Fadile'yi kullanıyorsun.
Fadile'yi kullanıyorum. Resmi işlerde Ayşe diyerek geçer.
Ya abi biz sana bir sorduk mu? Hayır sen niye oradan Ayşe'yi bilmezler dedin? Ha niye karıştın?
Özür, özür.
Kimden özür? Benden niye diliyorsun? Yengeden dile. Ha orada orada orada.
Ondan özür dilerim.
Özür dile ha tamam. İsminiz neydi af buyurun?
Ben Hüseyin.
Ne?
Hüseyin.
Hüseyin.
Benli.
Hüseyin Benli.
Benli.
Kim koymuş ismi? Hüseyin abi.
Babamız annemiz koymuş.
Babanız anneniz sülalede var mıydı Hüseyin?
Var.
Deden demeden. Kimdi?
Babamın babasında varmıştı.
Yani deden.
Evet, dedemde.
Ondan sonra sana da babasının ismini koymuş oldu.
Babasının ismini koymuşlar.
Senin oğlan senin ismi koydu mu?
Koydu.
Böyle gidiyor.
Böyle gidiyor.
Fadile koydunuz mu hiç?
Hayır.
Niye? Kız torun yok deme sakın.
Kız torun <laughs> yoktu, sonradan oldu.
Ona Fadile deseydiniz.
Anne baba demeyince ben ne diyeyim ben?
İsmini koymamışlar be Fadile anne.
Ama nüfus ismimi koydular Ayşe olarak.
Ya bu nasıl bir isim anlamadım ki. Nüfus da ayrı, kendi ayrı. Düşüreceğim şimdi sizleri ayrı gayrı, lafı fazla uzatmayayım diyorum. 70 yıllık evlilik, güzel bir evlilik.
İyi, çok iyi.
Çok sağlıklısınız. Bu sağlığı turşuya mı bağlısınız abi?
Sağlık elhamdülillah. Turşuya bağlıyız.
Yedi göbekten turşucuymuşsun.
Yedi göbekten turşucuyuz.
Hüseyin abi, turşunun tazeliğini nereden anlayacağım? Buyurun.
Tazeliğini. Albenisi var bak böyle. Taze bu.
Vallahi bildiğin hıyar görüyorum ben albeni.
Salata tamam işte.
Albenisi ne oluyor abi?
Albenisi.
Sağdan soldan torpil ısır diyorlar ha.
Istırdığımız zaman küçür küçür gidiyor.
Abi dişler kütür diyor seni, takma yanlış olmasın.
Yok, yok salatalı gidiyor.
Ha? Ciddi misin? Ben duyamadım, bir daha kütürdü.
Ciddi. Bir daha, bir daha.
Bir dakika bende var dur. Aynı anda kütürdetelim dur.
Hadi.
Ha, 1 2 3. Ya ekranda millet diyecek ki koskocaman adam şapır şupur, televizyoncu şapır şupur. Ama biz de ne diyoruz? Vatanımız güzel. Çubuk güzel ya Rabbi şükür.
Elhamdülillah.
Doğru mu?
Doğru.
Yani bir şey olduğu zaman diyorlar ya saklayınca turşusunu mu kuracaksın diye. Niye demişler? Ya bir dur!
Yok ben duruyorum orada. <laughs>
Allah Allah! Nerede duruyorsun Hüseyin abi ya? Allah Allah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.